Hayatımı değiştiren o hafta sonu, hayallerimle hesaplarımın savaşıydı. Merhaba, ben Elif, yirmi üç yaşındayım. İstanbul'un kalabalığından uzak, küçük bir Anadolu kasabasında yaşıyorum. Psikoloji bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hayallerim büyük ama cebimdeki para her zaman az. Küçücük bir apartman dairesinde yaşıyorum ve geçimimi sağlamak için şehir merkezindeki bir tekstil mağazasında çalışıyorum. Gülümsemem çoğu zaman sahte. Çünkü yüzümdeki tebessüm aslında yorgunluğumu gizlemek için bir maske gibi. O cumartesi öğleden sonralarından biriydi. Mağazadaki müşterilerden biri, internetten çok daha ucuza gördüğünü iddia ettiği bir elbiseyle ilgili sürekli tartışıyordu. Tam o anda mağaza müdürüm beni yanına çağırdı ve dedi ki, "Elif, hafta sonu için bir işim çıktı, sana uyacağını düşünüyorum." Şaşırdım. "Ben mi? Ne işi?" diye sordum. "Yaşlı bir amcanın bakımını üstlenmen lazım. Aile dostumuz, yaşlı ve yalnız kalınca zorlanıyor. Hafta içi kızları ilgileniyor ama hafta sonları yardım gerekiyor," dedi. Bu teklifi kabul ettim çünkü maaşı iyiydi ve evde oturmaktansa iyi bir fırsat gibi görünüyordu. Bana güvenen bir adamdı bu. Ev, Anadolu'nun yemyeşil ağaçlarla çevrili, sessiz bir mahallesindeydi. Kapısı eski, tahta ve gıcırdayan bir bahçe kapısına sahipti. Bahçesi adeta unutulmuş bir şiir gibiydi. Çiçekler, sarmaşıklar ve küçük bir gül bahçesi. Zili çaldım. Kapı, bastonuna yaslanmış, çizgili pijamasıyla, yumuşak ama derin bakan gözlerle açıldı. "Sen Elif olmalısın," dedi. "Evet, ben de seni Hasan amca sanıyorum," dedim çekingen bir gülümsemeyle. "Tahminin doğru," diye cevap verdi, kırık bacağını saklamayan bir ışıkla gözleri parlıyordu. "Mutfağa gel, kahve demledim ama şekerin yerini unuttum." O an işte her şey başladı. İlk günler oldukça pratikti. Sabah erken gidip kahvaltıyı hazırlıyordum. Hasan amca sütlü, iki kaşık şekerli kahvesini ve az kızarmış ekmeğini severdi. Sonra markete gidip öğle yemeğini hazırlıyor, evi biraz toparlıyor, dağınıklığını düzeltmeye çalışıyordum. Fakat zamanla sessizlik yerini sohbetlere bıraktı. Bir gün havuçları doğrarken sordu, "Sen psikoloji okuyorsun değil mi?" "Evet, dördüncü sınıf," dedim. "Neden psikoloji?" diye devam etti. Bir an durdum düşünerek. Sanırım insanların neden yanlış yaptıklarını anlamaya çalışıyorum ama kendilerinin doğru olduklarına inanmalarını da. Hasan amca hafifçe güldü. Sanki söylediklerimin çok daha derin anlamlarını kavramış gibiydi. "Anladın mı şimdiye kadar?" diye sordu. "Sanırım kimse cevabı duymak istemiyor," diye cevap verdim. Uzun uzun baktı bana, sonra hafifçe gülümsedi. "Sen, başkalarını kurtarmaya çalışan ve kendini kurtarmayı unutanlardansın." Bu sözler üzerimde derin bir etki bıraktı. O andan itibaren her cumartesi Hasan amcanın evine gitmek benim için sadece bir iş değil, bir kaçış ve iyileşme zamanı oldu. Ama gerçek hikaye bundan sonra başladı.
Hafta sonlarının o sakin ve huzurlu sabahları zamanla benim için beklenmedik bir ritüele dönüştü. Hasan amcanın evine adımımı attığımda dışarıdaki şehir karmaşasından uzaklaşıyor, sanki başka bir dünyaya geçiyordum. Bahçedeki yasemin kokusu, eski tahta kapının gıcırtısı ve mutfağın hafifçe dumanlanan kokusu bana ait olmayan ama çok tanıdık bir sıcaklık veriyordu. İlk günlerde her şey oldukça düzenliydi. Sabah kahvesini hazırlıyor, sonra marketten aldıklarımızla ona öğle yemeği yapıyordum. Ev biraz dağınıktı, kitaplar, eski fotoğraflar ve yılların birikimi doğru düzgün toplanmamış eşyalar her yerdeydi. Ama Hasan amca bu dağınıklığın içinde bile bir düzen yaratmış gibiydi. Kitaplarını karışık sıralasa da okuma sırasına göre dizmişti. Bardakların altları aşağıya doğru çevrilmişti bulaşık rafında. İnce detaylara gösterdiği bu özen, onun yaşadığı hayata tutunduğunu gösteriyordu. Bir öğleden sonra mutfakta çorba hazırlarken Hasan amca bana sordu. Psikoloji derslerin nasıl gidiyor? Gözleri yumuşak ve meraklıydı. Fena değil, dördüncü sınıfın zorlukları var tabii, dedim. Neden psikoloji okumaya karar verdin diye ekledi. Ben de içimden geldiği gibi cevap verdim. İnsanların niye bazen yanlış yaptığını, hatta bazen kendilerini bile kandırdıklarını anlamak istiyorum. Belki de kendimi anlamak için. Hasan amca hafifçe gülümsedi. Sanki benim kelimelerimin ardındaki daha büyük bir sırrı görmüş gibiydi. Bu konuşma sonrası aramızdaki mesafe azalmaya başladı. Hasan amcanın gözlerindeki o bilge, biraz da hüzünlü ifade, onun hayatın fırtınalarından geçmiş olduğunu anlatıyordu. Beni konuşmaya teşvik ediyor ama aynı zamanda dinlemeyi de çok iyi biliyordu. Haftalar ilerledikçe onunla paylaştığımız sessizlikler bile anlam kazandı. Zaman geçtikçe bastonunu daha az kullanmaya başladı. Önce birini bıraktı, sonra diğerini. Artık elinde koyu kahverengi, kıvrık saplı, eski bir baston vardı. "Bu babamın bastonu," demişti bir gün, hala bal mumu ve eski tütün kokusu geliyor. Ama ilginç olan bu bastonu sık sık evde unutuşuydu. Bir gün onu salonu süpürürken, bahçede bastonuna bakarken gördüm. Kapı camından dışarıya bakıyor, sanki gökyüzünden bir şeyler bekliyordu. "Yine unuttun mu bastonunu?" diye gülerek sordum. "Bence o kendisi gitti," diye cevap verdi, hafif bir masumiyetle. Başka zamanlarda ise mutfakta, yüksek dolabın üst rafına ulaşmaya çalışırken bastonun orada olduğunu görürdüm. Dengemi kaybetmemek için bastonumu ver, diye sesleniyordum. O da, "Evet bu benim yol arkadaşım," diyordu gülümseyerek. Bu küçük anlar, aramızdaki samimiyetin sessiz ama güçlü bir göstergesiydi. Hasan amca, yalnızca bacağı kırılmış yaşlı bir adam değil, hayatın içinde kaybolmuş ama hala yaşamdan kopmamış biriydi.
Onunla geçirdiğim her an benim için hem bir öğrenme hem de iyileşme süreciydi. Ama bu sadece başlangıçtı. Çünkü o hafta sonu hayatımın geri kalanını değiştirecek bir yolculuğa adım atmıştım. O hafta sonlarının her biri Hasan amcanın evinde biraz daha derinleşen bir bağın başlangıcıydı. İlk günlerde sadece bir görev olarak gördüğüm bu işi zamanla hayatımın en özel anlarından biri haline getirmiştim. Sabahları erken kalkmak, kahveyi tam istediği gibi hazırlamak, evin küçük köşelerini düzenlemek artık sıradan rutinlerin ötesinde anlamlar taşıyordu. Ama her şeyin en büyüğü o sessiz sohbetlerdi. Kelimelerle değil ama yürekten paylaşılan, aramızdaki görünmez bağları güçlendiren sohbetler. Bir akşamüstü bahçenin eski ahşap sandalyesinde otururken Hasan amca aniden durdu ve yüzünde hafif bir tebessümle "Elif, hayat bazen bize zor dersler verir, değil mi?" dedi. Gözlerim ona döndü, içimde bir merak belirdi. "Evet," diye cevap verdim. "Bazen o kadar zor ki dayanamıyoruz." Hasan amca derin bir nefes aldı, sanki geçmişine doğru bir yolculuğa çıkıyordu. "Ben de yıllar önce hayatın tam ortasında böyle bir kırılma yaşadım," dedi. "O zamanlar her şeyin bittiğini sanıyordum." Gözlerindeki hüzün, yaşanmışlıkların ağırlığını taşıyordu. Bu sözler beni düşündürdü. Kendi hayatımda da benzer kırılmalar, kayıplar vardı. Ama Hasan amcanın anlattıkları, yıkılmış bir hayatın nasıl yeniden inşa edilebileceğinin sessiz bir kanıtıydı. O an anladım ki yalnızca fiziksel bir iyileşme değil, ruhsal bir iyileşme de gerekiyordu. Ve ben bu yolculukta ona eşlik etmek için oradaydım. Bir başka gün mutfakta yemek yaparken Hasan amca bana dönüp "Seninle konuşmak bana iyi geliyor Elif," dedi. Gözleri samimiyetle parlıyordu. Bazen insan en beklemediği anda birinin hayatına dokunur ve ikisi de değişir. Bu sözler aramızdaki ilişkinin sadece bir bakım hizmetinden çok daha fazlası olduğunu gösteriyordu. Biz birbirimizin hayatlarında beklenmedik bir iyileşmenin başlangıcıydık. Haftalar geçtikçe Hasan amcanın bastonu artık yanından hiç eksik değildi ama onun yürüyüşü daha kararlıydı. Ben de onun adımlarına ayak uydurmaya çalışıyordum. Bazen destek oluyor, bazen sadece yanında yürüyor, bazen de sessizce izliyordum. Bu süreç benim için sabır ve empati dersiydi. Onun hayatındaki değişimi görmek, kendi hayatımda da bir umut ışığı yakmamı sağladı. Ancak her şey bu kadar sakin ve huzurlu değildi. Hasan amcanın geçmişi, sakladığı sırlar ve bizim aramızdaki ilişki beklenmedik bir şekilde farklı bir yöne evrilecekti. Çünkü bazen en sessiz evlerde bile en büyük fırtınalar kopar. Ve ben o fırtınanın tam ortasında olduğumu henüz bilmiyordum. O sabah Hasan amcanın evine adımımı attığımda içimde tuhaf bir hissizlik vardı. Dışarısı hala serindi. Bahçedeki yaseminler hafif bir rüzgarla nazikçe sallanıyordu.
Ev, her zamanki sakinliğiyle karşıladı beni ama içeride bir şeylerin farklı olduğunu sezdim. Kapı açıldığında Hasan amca bastonuna dayanarak kapıyı araladı. Yüzünde alışık olduğum o hafif tebessüm yoktu. Gözleri biraz daha dikkatli, biraz daha yorgun görünüyordu. "Günaydın Elif," dedi, sesi normalden biraz daha kısık. İçeri girerken evin genel havasında bir ağırlık vardı. Belki de yaşadığı o kaza sonrası yavaş yavaş içine kapanan bir adamın yüküydü bu. Kahvaltıyı hazırlayıp mutfağa götürdüğümde Hasan amca sessizce oturuyordu. Gözleri pencereden dışarıyı izliyordu. "Bugün biraz yorgun hissediyorum," dedi bir ara. "Bence biraz dinlenmelisin," dedim endişeyle. Gün ilerledikçe Hasan amcanın hareketleri yavaşladı. Bastonuna daha fazla yaslanıyor, bazen dengesi bozulacakmış gibi tereddüt ediyordu. Ben de ona yardımcı olmaya çalışıyordum ama bu defa işler değişiyordu. Akşamüstü evin küçük salonunda otururken aniden başını kaldırdı ve bana baktı. "Elif," dedi, "bilmeni istediğim bir şey var. Bu hafta sonu benden beklentilerin farklı olabilir." Bir an duraksadı, sonra devam etti. "Yaralanmam beklediğimden daha ciddi çıktı. Doktorlar biraz daha dikkatli olmam gerektiğini söylediler." Bu sözler kalbimi sıkıştırdı. Daha önceki günlerde gördüğüm o kararlılık yerini kırılganlığa bırakmıştı. Onunla ilgilenirken bir yandan da kendi sınırlarımı zorluyordum. Ona yardımcı olmak sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da yanındaydım ama bu yeni durum benim için yeni sorumluluklar demekti. Gece geldiğinde Hasan amca bastonsuz yürümeye çalıştı ama hemen dengesini kaybetti. Hemen yanına koştum, "Bastonunu kullanmalısın," dedim, hafifçe endişelenerek. Gülümsedi ama gözlerindeki o ışık biraz sönmüştü. "Haklısın Elif, belki de biraz acele ettim," dedi. O akşam, mutfağın köşesindeki eski radyo hafifçe çalarken içimde karışık duygular vardı. Onun kırılganlığı bana farklı bir kapı açmıştı. Daha önce sadece bir görev olarak gördüğüm bu iş, şimdi sorumluluğun ve daha derin bir bağlılığın adresiydi. Fakat o gece içimde bir şey fısıldadı. Bu sadece bir başlangıç. Ve o an hayatımda hiç beklemediğim bir dönemin kapıları aralanıyordu. O gün yaşadıklarımız hayatımda unutulmaz bir dönüm noktasıydı. Hasan amcanın kırılganlığı beni hem endişelendirmiş hem de ona karşı derin bir şefkat uyandırmıştı. O akşam, mutfağın köşesindeki eski saatin tıkırtısı arasında evin sessizliğini bozan tek şey onun nefes alışlarıydı. Bastonsuz yürümeye çalıştığı o anın ardından sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu daha iyi anladım. Ertesi sabah güneş hafifçe perdelerin arasından süzülürken Hasan amca mutfağa yavaş adımlarla geldi. Üzerinde bol, açık mavi bir pijama vardı. Ayaklarında ise eski ama temiz terlikler. Yüzündeki çizgiler yaşadığı zorlukların izlerini taşıyordu. Ama o sabah gözlerinde alışılmışın dışında bir kararlılık vardı.
Elif, dedi. Bugün birlikte biraz dışarı çıkalım mı? Bahçede yürüyüş yapmak iyi gelir. Tereddüt ettim çünkü onun durumu henüz tam olarak iyileşmemişti. Ama o kadar ısrar etti ki sonunda kabul ettim. Bahçeye çıktığımızda hava serin ve taze kokuyordu. Hasan amca bastonunu yanına bıraktı ve yavaş yavaş yürümeye başladı. İlk adımlarında hala biraz dengesizdi ama zamanla daha rahatladı. Gözleri gökyüzüne doğru yükseldi, sanki orada bir şeyleri arıyordu. O an onun yalnızca fiziksel değil, ruhsal olarak da iyileşmeye ihtiyacı olduğunu fark ettim. Sadece kırık bacağı değil, hayatın ağır yükleriyle baş etmeye çalışıyordu. O yürüyüş sırasında bana geçmişinden küçük parçalar anlatmaya başladı. Eskiden çok farklı bir hayatım vardı, dedi. Gençliğimde hayatı dolu dolu yaşardım. Ama sonra bir anda her şey değişti. Gözleri uzaklara dalmıştı, anılar arasında kaybolmuş gibiydi. O kırık sadece bacağımın değil, hayatımın da bir kırılması oldu, dedi. Bu sözler beni derinden etkiledi. Hasan amcanın hayatındaki bu kırılma, onun ruhunda derin yaralar açmıştı. Ama onunla birlikte yürümek, bana da kendi kırılganlıklarımı hatırlattı. Bu süreç, sadece onun iyileşme yolculuğu değil, benim de kendimi bulma hikayemdi. O gün, bahçede geçirdiğimiz birkaç saat aramızdaki mesafeyi tamamen kapattı. Sadece hasta ve bakıcısı değil, birbirine destek olan iki insan olduk. Ama o an bilmiyordum ki bu yakınlık beraberinde beklenmedik bir değişimi de getirecekti. Çünkü Hasan amca, geçmişinden gelen sırlarıyla birlikte hayatımıza yeni bir anlam katmaya hazırlanıyordu. Ve ben, o anın büyüsüne kapılırken, hayatımın en karmaşık ve anlamlı yolculuğuna adım attığımı henüz bilmiyordum. Yaşadığımız bu değişim, içimde karmaşık duyguların fırtınasını başlattı. Hasan amcanın kırılganlığı ve geçmişinin gölgesinde sakladığı sırlar, benim için hem bir sınav hem de bir keşif alanıydı. O hafta sonundan sonra eve her gelişimde kalbim biraz daha hızlı çarpıyor, bazen de gözlerim doluyordu. Onun yanında olmak sadece fiziksel yardım değil, ruhsal bir bağ kurmak demekti. Fakat bu bağ beni beklenmedik şekilde etkiliyordu. Bir akşam kahvemizi yudumlarken Hasan amcanın yüzünde o tanıdık yarı gülümseme belirdi. "Elif," dedi. "Sana bir şey itiraf etmeliyim." Gözlerindeki ciddiyet beni hemen dikkat kesildi. "Biliyorum, bana sadece bakıcılık yapıyorsun ama seninle konuşmak hayatımda yeni bir sayfa açtı." Ben biraz çekingen, biraz da şaşkın, "Ne demek istiyorsun?" diye sordum. Derin bir nefes aldı ve devam etti. "Bazen hayatın getirdiği yükler altında kendimizi kaybederiz. Ama sen bana yeniden kendimi bulmamı sağladın." O an kalbimde bir şeyler kıpırdadı.
Bu sözler, aramızdaki ilişkinin sadece görev tanımından çok daha fazlası olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Hasan amca sadece bakıma muhtaç yaşlı bir adam değildi. O, hayatının sonbaharında yeniden doğmayı arayan bir insandı ve ben bu yeniden doğuşun sessiz tanığı oluyordum. Ama aynı zamanda bu durum beni korkutuyordu. Çünkü kalbimin derinliklerinde onunla aramızda gelişen bu bağın sınırlarını bilmiyordum. Duygularımın karmaşası aklımı ve kalbimi zorlamaya başladı. Acaba bu hisler doğru mu, yoksa sadece geçici bir ilgi mi diye kendime soruyordum. Hasan amcanın hayatındaki bu kırılgan anlarda ben de kendi duygularımla yüzleşiyordum. O gece uzun süre uyuyamadım. Zihnimde binlerce düşünce dönüp duruyordu. Ya her şey daha da karmaşıklaşırsa diye düşündüm. Ama diğer yandan onunla geçirdiğim zamanların bana verdiği huzur ve anlam bu korkuları biraz olsun hafifletiyordu. İşte o anda hayatımın en beklenmedik yolculuğuna çıktığımı anladım. Beni bekleyen sürprizler henüz kapının ardındaydı ve ben o kapıyı aralamaya hazırdım. Çünkü bazen en derin yaralar bile sevgiyle iyileşirdi. Ama olaylar çok daha farklı bir hal alacaktı. O gece aklımda beliren sorularla yatağa yattım, bilinmezlik içinde kaybolurken. O gece evin sessizliği içinde düşüncelerim dalgalanırken beklenmedik bir telefon sesi yankılandı odada. Telefon Hasan amcanın odasındaydı ve titrek elleriyle çalmaya devam ediyordu. Şaşkınlıkla kalkıp yanına gittim ama o telefonu açmakta tereddüt ediyordu. "Elif, bu telefonu açmalı mıyım?" diye sordu. Sesi hafifçe titriyordu. "Evet, belki önemli bir şeydir," diye cesaret verdim. Telefonu açtığında karşıdan gelen ses beni dondu. Hasan amcanın uzun zamandır görmediği oğlu yıllar sonra arıyordu. Sesi gergin ve biraz da suçluydu. "Baba, ben geldim," dedi. Bu sözler evin havasını aniden değiştirdi. Hasan amca derin bir nefes aldı, gözlerindeki hüzün ve şaşkınlık aynı anda belirdi. O an, yıllardır sakladığı sırların kapısı aralanmıştı. Oğlunun gelişi, aramızdaki hayatın akışını tamamen değiştirecekti. Hasan amcanın geçmişi, beklenmedik ve karmaşık bir hikayeyle doluydu ve şimdi o hikaye tekrar gün yüzüne çıkıyordu. Oğlunun varlığı, onun kırık hayatına yeni bir heyecan katarken, aynı zamanda eski yaraların yeniden kanamasına da neden oluyordu. Ertesi gün, Hasan amca ve oğlu arasında geçen kısa ama yoğun sohbetler evin atmosferini değiştirdi. Hasan amca, yıllar önce yaşanan bir anlaşmazlık yüzünden oğluyla arasını açmıştı ve şimdi bu kopukluk yeniden onarılmaya çalışılıyordu. Bu süreçte ben sadece bir bakıcı değil, aynı zamanda bir arabulucu gibi oldum. Duyguların karmaşasında yol bulmaya çalışıyordum. Ama bu yeni durum benim için de bir sınavdı. Çünkü Hasan amcaya karşı beslediğim hisler, oğlunun varlığıyla birlikte karmaşık bir hal almıştı.
İçimde hem kıskançlık hem de koruma güdüsü oluşuyordu. Onunla aramızda gelişen bu duygusal bağ şimdi beklenmedik bir şekilde test edilmek üzereydi. Ve en şaşırtıcı olanı bu gelişmelerin sadece başlangıç olduğuydu. Çünkü Hasan amcanın hayatı geçmişin gölgeleriyle yüzleşirken benim de kendi iç dünyamda savaş vermem gerekiyordu. O gece yeni bir dönemin kapılarını aralarken içimde büyüyen fırtına hala sessizliğini koruyordu. Ve ben o fırtınanın tam ortasında olduğumu yeni yeni fark ediyordum. Oğlunun gelişiyle birlikte evdeki atmosfer tamamen değişmişti. Hasan amca, yılların biriktirdiği kırgınlıkları ve pişmanlıklarıyla yüzleşirken ben bu duygusal fırtınanın içinde adeta bir gölge gibi duruyordum. Oğul, adı Kerem, yakışıklı ve kendinden emin bir adamdı. Üzerinde pahalı bir takım elbise vardı, ayaklarında ise deri ayakkabılar. Gözlerinde ise yılların getirdiği sertlik ve bir o kadar da kırgınlık vardı. O, babasının evine adeta yabancı bir misafir gibi gelmişti ama aynı zamanda oraya ait olduğunu da gizleyemiyordu. Kerem'le ilk karşılaştığımızda aramızda hemen bir gerilim oluştu. O, babasının yanında benim varlığıma şüpheyle yaklaşırken, ben de onun soğuk duruşu karşısında kendimi koruma ihtiyacı hissettim. Hasan amca, oğlunun varlığı karşısında hem mutlu hem de tedirgindi. Yüzünde karmaşık duyguların izleri vardı. "Gel, otur," dedi nazikçe ama sesi titrekti. Kerem, babasına sorular sormaya başladı, neden yıllardır görüşmediklerini, neden aralarındaki bu uzaklığı aşamadıklarını. Hasan amca cevap verirken sesi bazen kırılır, bazen sertleşirdi. "O zamanlar yaşananlar bizi ayırdı," dedi. "Ama artık geçmişi geride bırakmak istiyorum." Bu sözler odada asılı duran sessizliği biraz olsun kırdı ama aramızdaki gerginlik yalnızca geçmişle ilgili değildi. Kerem'in bana karşı gösterdiği mesafe ve hafif küçümseyici tavırlar ilişkimizin geleceğini belirsiz kılıyordu. Onun gözlerinde benim sadece geçici bir görevli olduğum, babasının hayatına fazla karışmaması gereken biri olduğum hissi vardı. Bu durum içimde bir hüzün yaratırken aynı zamanda beni mücadele etmeye itti. Gece olduğunda Hasan amca odasına çekildi. Kerem ile konuşmaları bitmişti ama aralarındaki buzlar henüz erimemişti. Ben mutfakta yalnız kaldım, düşünceler içinde boğuluyordum. Acaba Kerem beni gerçekten tanıyor mu diye sordum kendime. Ya da ben bu ailenin bir parçası olabilecek miyim? Bu sorular zihnimi meşgul ederken evin sessizliğinde yalnızlığımı hissettim. Ama asıl şok, Kerem'in söyleyeceği o sözle gelecekti. Bu ailede saklanan sırlar şimdi yeniden gün yüzüne çıkmaya hazırdı. Ve ben bu sırların içinde kalacağımı henüz bilmiyordum.
Hasan amca ve Kerem'in arasındaki gizemli bağ benim hayatımı tamamen değiştirecekti. Ve ben bu gizemin derinliklerine inmeye cesaret etmeliydim. Çünkü gerçekler bazen en karanlık köşelerde saklanır. Kerem'in o gece yaptığı açıklama evin duvarlarını adeta sarsmıştı. Mutfağın loş ışığında yüzünde hem kararlılık hem de pişmanlık vardı. "Baba," dedi, "biliyorum yıllar boyunca sustuk ama artık gizli kalamaz. O kazadan önce sakladığın şeyi öğrenmem gerek." Hasan amca derin bir nefes aldı, gözleri doldu. "Elif, seni bu işin içine çekmek istemezdim ama artık gerçeklerle yüzleşmenin zamanı geldi." O an evdeki hava yoğunlaştı. Sanki yılların birikmiş sırları patlamaya hazır bir volkan gibiydi. Hasan amca yavaşça ayağa kalktı, bastonunu yanına bıraktı ve odanın ortasında durdu. "O gün sadece bacağımı kırmadım," diye başladı. Sesi titrek ama kararlıydı. "Hayatımın en büyük pişmanlığını da yaşadım. O kazanın ardında yıllardır sakladığım bir ihanet var." Kerem'in yüzü değişti, gözleri büyüdü. "İhanet mi?" diye fısıldadı. Hasan amcanın anlattığı hikaye benim hayal bile edemeyeceğim bir dramı ortaya koyuyordu. Gençlik yıllarında yaşanan bir ihanet, ailesinin dağılmasına, yıllarca süren soğukluğa ve yalnızlığa yol açmıştı. Bu sır sadece bir aile sırrı değil, aynı zamanda Hasan amcanın ruhundaki derin yarayı temsil ediyordu. Ve şimdi bu yara yeniden kanıyordu. Kerem babasına sarıldı, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "Baba, neden şimdi?" diye sordu. "Çünkü artık gerçeklerle yüzleşmek, yalnızca geçmişi affetmekle değil, geleceği inşa etmekle mümkün," dedi Hasan amca. O an, aramızdaki bağ daha da güçlendi. Sadece bakıcı ve yaşlı adam değil, aynı zamanda sırdaş ve destekçiler olmuştuk. Ama bu açıklama bizim için sadece bir başlangıçtı. Çünkü saklanan bu sır, Hasan amcanın hayatına ve bizim ilişkimize yeni bir boyut katacaktı. Artık geçmişin gölgeleri karanlıkta kalmayacak, aydınlanacaktı. Ve ben, Elif, bu ailenin hikayesinin en derinlerine inmeye hazırdım. Ama bilinmeyenler hala vardı. O gece, evdeki saatler ilerlerken kapı aniden çalındı. Gelenin kim olduğu, hayatımızı kökten değiştirecek bir sırra daha kapı aralayacaktı. Ve ben, o kapının ardında ne olduğunu bilmiyordum. Dünyamın en büyük gizemi, şimdi tam önümüzde duruyordu. Kapının sertçe çalmasıyla birlikte evin içindeki sessizlik bir anda bozuldu. Hepimiz irkilerek kapıya yöneldik. Hasan amca bastonunu alarak yavaş adımlarla kapıya yaklaştı. Ben ise kalbim göğsümde hızlı hızlı atarken o anın getireceği yeni sürprizlere hazırlıklı olmaya çalışıyordum. Kapıyı açtığında karşısında yıllar öncesinden tanıdığı bir yüz belirdi. Yüzünde hem suçluluk hem de pişmanlık vardı. O, Hasan amcanın geçmişinde yıllarca sakladığı, kimsenin bilmediği bir sırdı. "Hasan," dedi o kişi, sesi kırık ve dolu doluydu. "Ben geldim."
O anda evin atmosferi tamamen değişti. Bahçedeki Yasemin kokusu artık yerini ağır bir gerilime bırakmıştı. Hasan amcanın gözleri doldu, elleri hafifçe titredi ama kapıyı tamamen açtı. İçeri girmesiyle birlikte geçmişle bugün arasındaki ince çizgi neredeyse yok oldu. Yılların birikmiş acıları, umutları, pişmanlıkları bir araya geldi. Ben, Elif, orada dururken tüm bu yaşanılanların içinde nasıl bir rol oynayacağımı bilmiyordum. İçimde bir korku ve merak birbirine karışmıştı. Hasan amca ve o gizemli misafir arasındaki konuşma evin duvarlarında yankılanırken ben sadece sessizce onları izledim. Bu an hayatımın en dramatik dönüm noktasıydı. Ama en şaşırtıcı olan şey bu buluşmanın sadece geçmişin değil, geleceğin de kapılarını aralamasıydı. Çünkü o gizemli kişi sadece Hasan amcanın değil, benim de hayatımı sonsuza dek değiştirecek sırrı yanında getirmişti. Ve ben, Elif, o sırra doğru yürürken kalbimde hem umut hem de korku taşıyordum. O gece evdeki saatler ilerlerken ben sessizce düşündüm. Hayat bazen en beklemediğin anda karşına çıkar ve seni tüm bildiklerinden koparıp yeni bir yolculuğa sürükler. O kapının ardında ne olduğunu hala bilmiyordum ama biliyordum ki bu hikaye şimdi başlıyordu.